Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sizinle birlikte kapak fotoğrafı yapıyoruz. Hadi yapmaya başlayalım. Bu arada başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlayalım. Evet. İlk önce şu uygulamamıza girelim. Şu uygulamaya giriyoruz. Girdik. Evet. Şuradan Load a Bot şeyine gidiyorsam okuyamadım. Buradan bir fotoğraf seçiyoruz. Ben Pikachu'yu seçtim. Şunu ayarlıyoruz şöyle. Done ediyoruz. Sonra şimdi istediğiniz yerleri silebilirsiniz. Buradan silmeyin. Şuradan silin. Buradan silmek daha kolay. Onun için şunu fullleyelim. Evet. Siliyoruz. Allah. Böyle olduysa arkadaşlar, silmek istemediğiniz bir yer olduysa şurada şuna basıp geri getirebiliyorsunuz. Evet. Salih Aslan tarafından küçük bilgiler. <laughs> Bunu inşallah hiç kimse bilmiyordur. Olmuyor. Beceremiyorum. Bunu ben kendim yapıyorum yani, kimseden çalmadım. Evet. Şöyle detaylıca siliyoruz. Şunu şeyi de sileceğiz. Bakın nasıl oldu. Kötü oldu ya. Evet, şunları siliyoruz. Siliyoruz. Şunu şöyle siliyoruz. Ay, çok kötü sildim. Şöyle. Allah'ım. Ya sil. Allah'ım aşkına ya. Allah aşkına. Uygulama bazen donuyor arkadaşlar. Benden kaynaklı olmuyor. Biliyorum. Onun için like at. Ne diyeyim? Ne diyeyim başka? Zoomlayalım. Biraz zoom yapalım. Sonra tek o şeye gidelim. Çünkü Allah'ım. Ay, uygulama bazen donuyor. Yüklü bir uygulama olmadığına rağmen oyun biraz donuyor. Ya.
Allah'ım. Arkadaşlar sinirlenmeyin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ben böyle silerim lan. Arkadaşlar ben sileyim geliyorum. Evet arkadaşlar, silim nasıl olmuş? Bence güzel oldu. Tamam. Şimdi bunu tekrar done ediyoruz. Şimdi bunu bir yapıyoruz. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz böyle. Ama ben biri seviyorum. Save diyoruz. Finish diyoruz. Evet, şimdi çıkıyoruz burada. Şimdi şu Ibis Paint'e giriyoruz. Ibis Paint X'e giriyoruz. Girelim. Giriyoruz. Girdik. Şimdi buradan galerim diyoruz. Galerim. Çok yavaş. Benim telefonum var. Bu girmiyor. Telefon dondu. Ben girim geliyorum. Girdik arkadaşlar. Şimdi buradan
Lambası ne yanıyor?
babacım.
Hı?
Evet arkadaşlar, sonra şu artı butonuna basıyoruz. Ok diyoruz. Arkadaşlar bu arada ses gelirse aile evinde yaşadığım için ses gelebilir. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bunu böyle istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben mor yapıyorum. Şöyle bir renk olsun. Sonra şurayı fullledik değil mi? Şurayı böyle yavaşça. Çok şey oldu. Çok şey oluyor ya. Hı. Şöyle Allah'ım. Bu telefon beni çıldırtacak. Şöyle yavaş bu yeri bu yeri mor yapalım. Şu yeri ne yapalım? Kırmızı. Kırmızı güzel olmuyor ya. Mavi yapalım. Şu maviden. Olmadı. Şöyle yapalım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Telefon gibi seni telefon yapanı, telefon gibi yapanı seveyim. Sonra şuradan bir yeşil yapalım. Güzel bir yeşil olsun. Bir de yeşil olsun. Benim en sevdiğim renk yeşildir arkadaşlar. En sevdiğiniz rengi yoruma yazmayı unutmayın. Hadi bakalım en çok kimler hangi renk seviyor? En çok hangi renk seviliyor?
Arkadaşlar sinirleniyorum. Ben buradan çıkayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda kurtuldum o lanetten. Tamam. Böyle yaptık. Şimdi şuraya girip ben gelim ya. Çok uzun sürecek bu. Bir telefon dondu. Telefon bey. Hi. Ben şuraya giremiyorum. Vallahi oh, sonunda girdim ya. Şimdi buradan arkadaşlar ne diyoruz? Ne diyecektik? Bulanıklaştırma nerede? Bulanıklaştırmaya basıyoruz. Bunu fullliyoruz. Sonra bulanıklaştıramıyoruz. O zaman ben bulanıklaştırmayayım. Geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, bulanıklaştırmayalım böyle. Şimdi şunu aynı renk yaptık, tamam. Çıkalım. Çıkamıyorum. Beceremiyorum. Çık. Çık. Bu niye buradan çıkmıyor acaba? Neden acaba? Neden acaba? Arkadaşlar neden? Bu telefon benim ömrümü yer. Şuradan yeşil yapalım. Şöyle çok büyük. Şimdi ilk şöyle yapıyoruz. Allah'ım, telefon. Şöyle şuraya yemyeşil yapamıyoruz. Evet. Şimdi yemyeşil yapıyoruz. Çalışıyoruz yapmaya. Evet. Şöyle birazcık beyazlıkla kalırsa sorun etmeyin. Şimdi şuradan bir de mor yapalım. Mor, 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 mor. Bir de şuradan hafif bir mor dokunduralım. Şuraya hafif bir mor olmuyor. Dokunduramıyoruz. Hafif. Bir kenarına mor. Sonra bir kenarına mavicik, mavi. Biraz küçük bir mavi dokunduralım bak. Şuraya küçük bir mavi dokunduracağım. Böyle. Şöyle hafif de bir mavi dokundurduk. Tamam. Dokundurduk. Sonracığıma şuradan bir kırmızı aldık. Şöyle yapacağız. Kırmızıyla şöyle yapalım. Böyle. Değişik. İndik, aldık, indik, indik. Tamam. Yapıyoruz. Yapamadık. Bunu fulle. Şöyle. Güzel olmadı. Neden?
Arkadaşlar ben bunu yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, yaptım, nasıl olmuş? Evet, güzel. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ibis Paint'ten çıkıyoruz. Şimdi buradan InShot'a gidiyoruz. InShot bak. InShot neyi uzatıyoruz? Sonra fotoğraf diyoruz. Sonra olmuyor. Şuraya şuna basıyoruz. Basalım. Bastık. Bastık. Basamadık. Fotoğraf. Yine basamadık. Telefoncuk. Telefon bey. Yaşıyor musunuz? Fotoğraf. Böyle. Ha bunu. Buna bas. Heh. Tamam, sinirlenmiyorum. Böyle yapıyorum. Buradan tuval diyoruz. Bunu şöyle yapıyoruz bakın. Şöyle büyütüyoruz. Okey. Okey diyoruz. Bir dakika, olmadı. Tuval. Böyle fulle, tamam. Şimdi buradan arkadaşlar efekt dedik. Şimdi bu yanlış dedik. Nereden ne diyorduk? Çıkartma. Çıkartmaya basıyoruz. Sonra şuradan şuna basıyoruz. Şuradan o şeyimizi seçiyoruz. Sonra şuradan şöyle şunu şuraya ekliyoruz. Siz istediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Ben buraya eklemek istedim. Evet, buraya ekledim. Şimdi bir yazı yazalım. Ne yazalım? Ben Pikachu yazalım. Tamam. Tamam. Metin. Ben Pikachu. Pikachu yanlış yazdım. Pikachu. Pikachu. Olmuyor, yazmıyor bu. Pikachu. Ama telefon kafayı yedi. Pikachu. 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 Tamam. Şuraya ekliyoruz. Yeşil. Tamam. Şimdi buradan ne diyoruz? Bunu buraya koyuyor. Koyamadık. Gitti, bay bay. Ama metin dedik. Olmadı. Hı. Arkadaşlar çok kötü olmadı deyin. Yorumlara güzel yazın. Lütfen. Ama kötü oluyor. Allah'ım. Seni telefon yapanı seveyim ben.
Neyse arkadaşlar, yazı yazmaya da biliriz. Tamam. Şunu biraz ortaya alalım. Siz isterseniz yazı yazın, ben yazmadım. Kaydet diyoruz. Tamam, bu kaydediyor. Kaydederse tabi. Ay reklam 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 yok. Reklam yok, görmediniz, tamam. Ve buradan çıkıyoruz. Çıktık. Ve bu kadar bitti. Nasıl yapıyoruz bunu? Nasıl koyabiliriz oraya? Şimdi buradan YouTube'a geliyoruz. Gelemiyoruz. Evet. Buradan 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 buraya. Kohorome, kohorome. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Buradan YouTube'a giriyoruz. YouTube'a girdik. Girdik. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yorum da yapın. Ne varsa yapın. Şimdi buradan kendi şeyimize basıyoruz. Kanalımıza. Bir dakika. Kanalınız. Evet, giriyor. Bakın. Aa, bunu ben ne arattım lan? He, anladım. Nasıl görüntüleme? Şurada düşmedim o video. Aa. Ana. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. 23 videom var, 16 abonem var. Hadi. Like atın. Buradan buraya giriyoruz. Fotoğraflarım arasından seç diyoruz. Sonra şuradan yaptığımız fotoğrafı seçiyoruz. Seçtik. Nerede bu Pikachu? Pikachu neredesin? Pikachu. Aa, buldum. Buradan buraya Pikachu. Fotoğraflarım arasından seç diyoruz. Pikachu'yu seçiyoruz. Hı. Telefon çok donuyor ya. Tamam. Böyle. Kaydet diyoruz. Ve arkadaşlar artık siz de bir Pikachu'sunuz. Bakın Pikachu oluyorsunuz. Aa, böyle güzelmiş he. Tamam, ben böyle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.